Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Ve bugün Brawl Stars'ta e, şöyle bir şey gelmiş. Ücretsiz ödüller. En sevdiğim. Bunu alalım. Köpeğimizi. Bakalım hangi çıkacak. sekiz yazdı ya. Ne geliyor? Barney'in kostümü. Geri kalanı çöp zaten. O şey geldi. Ne bir şey gelmiş. Bakıyoruz. Yeni hesabımıza girelim. Onda bir küçük kutu gelmiş. Kesin var şu şekerin kostümü çıkacak. Ve ne geliyor? Rico'nun kostümü çıktı. Güzel. Evet. Hızlıca hesabımıza geçelim. Bir dakika. Buna da küçük kutu gelmiş. Bakalım bundan ne verecek? Bir dakika. Bastım. yedi. Oha, bunu yedi yaz lan. Çok kötü. O niye o kadar kötü verdi? Buna girelim. Bunda küçük kutu vermiş bana. Büyük kutu verdi. Niye böyle oldu ki o? Allah. Güzel. Bakalım ne verecek.
Bastım. sekiz verdi. Ne geliyor? Stars iki mu geldi? Disco iki. Evet, başka hesabımız kalmadığına göre ana hesaba geçelim bir. Bir dakika, şuradan şunu alsak. Doğrulayalım bir. Doğrulanmadı, yapacak bir şey yok. Bir tur atalım bir karakterle. Rico ile bir tur atalım. Dur, bu daha iyi. Ölüyordu. Oğlum bacım çok kötü kaşınıyor ya. Atlayacağım mı? Gel. Ananı. Ya abi yapma. Tamam. Çok iyi. Şuradaki. Net burada abi. Bak ben biliyorum ya. Abi oradan çıkmasam Edgar atlayacaktı ya. Bunu da deneyelim bir de.
Oha ya. Meteor şöhreti iki geldi ya. Ben daha altmış K'yim ya. Aha. Of of of, yüklere bak. Böyle yapmak zorundaydım hızlıca almam için. Zaten on beş saniye sonra geri geliyor. Yapacak bir şey yok. O şehit var. Güzel. O Frank'i öldürmemiz lazım. Çok iyi. Ama öleceğim büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle değil, öldüm. Allah. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Çok hastayım.